Geçmiş olsun.
Tolga biraz geri gelsin.
Ee, selam herkese.
Çok geçmiş olsun.
İyiyim, teşekkür ederim.
Bir gıda zehirlenmesi yaşamışsınız.
Evet, ağır bir zehirlenme yaşadım. Ee, şöyle açıklamam gerekir bunu sizlere. Ee, ağır bir zehirlenme yaşadığım için bir yakınıma haber verdim.
Kanka kameraya dokunma, olur mu?
Ve e, sonrasında bayıldığım için yakınım ambulansla beni hastaneye getirdi. Ve tedavim oldum, taburcu oldum, çıktım. Gördüğünüz gibi şu anda da gayet iyiyim. Yani hiçbir şekilde e, magazinde, gazete haberlerinde yazıldığı gibi öyle vahim ve kötü bir şeye teşebbüs durumu yok. Keyfim de gayet yolunda. Ama işte sizler de biliyorsunuz ki son dönemde hakkımda birçok haber çıktı. E, magazinin de işi bu, asıllı olan ya da asılsız haberler yapma konusunda. E, ama tek gerçek benim söylediğimdir. O yüzden ben de e, beni anlayacağınızı düşünüyorum. Öyle bir durum yok. Bütün sevenlerim de yanımda oldular, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum o yüzden.
Fotoğrafla paylaşmak zorunda kaldınız hatta sabah bilekliğinizi göstererek açıklama da yaptınız.
Evet. Evet ya, sonra ben de dedim kendime niye böyle bir şeyi paylaşmak zorundayım? Neden? Yani o da kendime bir öz eleştirim var burada. Ee, ama gayet iyiyim. Hatta bugün de bir arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız. Ee, her şey yolunda.
Peki haberlerin kasıtlı yapıldığını mı düşünüyorsunuz yoksa
Yani son dönemlerde zaten hakkıma da, bana dair çok fazla haber çıktı. Asılı olmayan çok fazla şeylerle itham edildim. Hiçbiri gerçek değildi. Aynı şekilde evet, hastaneye gittim. Ee, bir zehirlenme yaşadığım için tedavi oldum ama gerçekler biraz saptırılarak anlatılmış. O yüzden ben e, halkın da bunu anlayacağını düşünüyorum. E, çok teşekkür ederim.
zehirlendiğinizi nasıl anladınız peki? Ne gibi tepkiler oldu?
Evet, teşekkür ederim.
Nerede?